Aracı yok arada, kendi firmamız. Hacı Baba vur dedi, vur vur.
dokuz günlük bayram tatili ülkemizin e, tarımsal olarak belki e, bize çok büyük zararı var. Ama e, bu e, sadece zannedersem e, turizmde etkili faydası olan bir konu. Çünkü bugün nasıl e, bir hayvanı sağıp da sütünü aktaran bir üretici e, sütünü satacak yer bulamıyorsa aynı bizim üreticimiz de bu durumda şu anda. Öyle bir e, şey var ki örneğin şimdi bugün e, bayram öncesi biliyorsunuz Ramazan dolayısıyla veya belirli sebeplerden söylentilere göre marul mesela pazarlarda otuz liraya kadar çıktı. Ama bunun az ve talep, art talep meselesi olduğunu hepimiz unutuyoruz. Çünkü bizim malımız hiçbir zaman için rayiç fiyatı kendi kendine yükseltemez. Arz talep meselesinden. Burada her şeyden önce planlı üretim ve bunun akabesinde de gelen e, hele hele özellikle yaz gününde en büyük sıkıntı dokuz günlük bayram tatili sürecinde tabii tatile gidenler için belki çok hoş bir seda ama biz üreticiler için çok büyük sıkıntı. Çünkü neden? E, günde mesela şu araç her gün çıkması gerekiyor. Her gün giden bir araç bir anda dokuz gün kımıldamıyor. Bu tarlada malın depo kalması demek veya yetişkin bir ürünün tarlada heba olması demek. E, kaldı ki ekonomisinde de çok büyük etki yapıyor. Neden? Biz mesela şu anda en büyük sıkıntımız tarladaki işçi. Tarladaki işçiye hemen dönüş yapabilmesi için, parasını ödeyebilmesi için ekonomi lazım. dokuz gün bir durma. Ama işçi ne yapıyor burada? Devam ediyor. Mevcut olarak bütün ürünlerde yarı yarıya bir fiyat farkı var. Bunun işte sebebi bir kere bir anda malın artık depoda, stokta durup durup da hepsi birden çıkması. on beş yirmi gün önce otuz lira civarlarında olan bir marul şu anda yirmi lira, on beş lira rakamlara düştü. Bu tarlada on lira, on beş lira rakam da beş lira rakamlara düştü.
dokuz günlük tatil süresince bu havaların da sıcak gitmesiyle Türkiye genelinde olan yeşillik grupların hepsi yetiştiği için Bir de millet tatilden yeni çıktı. Arz talep meselesi de azaldı. Bu yüzden yani istekler azaldı biraz. Fiyatlarda düşüş sağlandı, doğrudur yani. Bayramdan önce yani maksimum yüksek satışlarda şu an yarı yarıya gerileme var. Bu havaların ısınmasıyla birlikte olan kaynaklı bir şey. Bir de dokuz günlük bayram süreci olunca sevkiyat olmadığı için bütün mallar birbirini sıkıştırdı Türkiye genelinde. Pazarlar kapalı, üretici üretici ürettiği ürünü satamadı, pazarlayamadı, ya elinde varsa dışarıya attı ve de bekletti, bir şeyler yaptı bir şekilde. Herkesin ürünü yetiştiği için mecbur sıkıntılı bir dönem oldu.
Sabahtan dedim hepsini yıkattırdık değil mi Kadir? Bakalım.